İşte gördüğünüz gibi bu romokta yatıp bu romokta kalkıyoruz çocuklarımızla birlikte. Yağmurda sel suları geliyor. Burası rampa olduğu için direktmen çadırımızın içine giriyor. Ağaçların arasına çadırı kurduk. Burada da hem yıldırımdan hem yağmur suyundan korkuyoruz. O yüzden burada da kalamıyoruz. Yağmur olmadığı zaman gündüzleri geliyoruz sade buraya. 6 Şubat depreminde evimiz az hasarlıydı. Sonraki Kozan depreminde ağır hasar aldı evimiz. Çadır istedik. Bir çadır getirdiler. Dut ağacının dibine kurduk. Yağmur yağıyor, perişan oluyoruz. Yıldırım tehlikesi var. Yelin atma tehlikesi var. Her tehlikeden korktuğumuz için romonka yer yaptık. Orada yaşıyoruz. Ortaokul sona giden çocuğum var. Ders de çalışamıyor. Korkuyor. Mecburen akşamdan romokta yatmak zorunda kalıyor. Çok zor durumdayız. Gittik konteynere başvurduk Sumbas'a. Sumbas dedi Osmaniye'ye gideceksin. Osmaniye'ye gittik. Osmaniye'de de her yere başvurduk. Hak sahibi olduk. Ama bir türlü konteynerimiz gelmedi. Kış geldi, soğuk, üşüyoruz. Ama bir türlü konteynerimiz gelmiyor. Koyacak yer yok dediler. Onda kepçe çağırdım, düzlettim güzel. Konteynere yer yaptırdım. Bir ayı geçti, halen yine konteyner gelmedi. Bir an önce konteynerimizin gelmesini istiyoruz. Romakta yatıyoruz, gece rüzgar esiyor, romok sallanıyor, çadır vuu diye gidiyor. Hep korkuyoruz yani. Daha canlı esse romok da devrilebilir. Her an tehlikedeyiz. Gece kalkıyoruz, tutuyoruz yel estiği zaman. Çok perişan durumdayız. Çadır kurduk ama çadırda yaşayamıyoruz. Neden? Çünkü büyük ağacın dibinde. Üstüne çadır çekmemize rağmen yıldırım atmasından, ağacın kökten atmasından çok korkuyoruz. O yüzden herhangi bir şekilde çadırda yatamıyoruz. Mecbur romokta yatmak zorundayız. O da tehlike. Yel estiği zaman sallanıyor. Çok perişan durumdayız. Lütfen bir an önce konteynerimizin gelmesini istiyoruz.